Hala geliyor mu?
Geliyor. Gel yavrum.
Gelme! Gelme diyorum! İstemiyorum seni! Gelme! Çek elini!
Bırak, yardım edeyim.
Çek elini dedim!
İzin ver.
Bana bak, sen başıma bela mısın be? Defol git! Dinlemem artık senin yalanlarını! İstemem senin gibi adam! Defol!
Yetti be, yeter! Seviyorum seni ulan! Seviyorum!
Yalan! Yalan!
Seviyorum! Hem de öylesiye deli gibi seviyorum! Sana getirdim. Bunu da sana getirdim.
Bravo!
Teşekkürler. Teşekkürler. <chuckles> Teşekkürler.
Şöyle alayım efendim. Allah Allah, tribünden enişte diye tezahürat geliyor. Senin var mikrofonun. <laughs> İsmini öğrenebilir miyiz?
Ay.
Ender Ataç.
Ender, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın?
Yo, sakinim aslında.
O oyuncu olduğu için çok heyecan yoktur.
<laughs> Yo, estağfurullah.
Bende biraz heyecan var.
O nasıldı? Nasıl hazırlandı? Zorlandı mı?
Yo, aslında çok da zorlanmadık. Birkaç gündür biraz kitli şekilde çalışıyoruz.
Ben
Bu gelinlik sahnesi özellikle en zor kısmı oydu.
evde de denedik, olmuyor ya. Ne kadar zor.
Biraz fazla bazen abartıp fazla havaya atabiliyoruz.
<chuckles>
<laughs> Az önce de olduğu gibi.
Yani. <chuckles>
Hatice kimdir?
Kimdir bize bir söyle artık.
Ender mi?
Evet.
Ender benim erkek arkadaşım.
Erkek arkadaşın.
Evet, 3 yıldır beraberiz. Yani 3 yılın içindeyiz.
3 yıldır maşallah.
Evet, güzel bir ilişkimiz var. Ama sonu evlilikle biter mi onu bilemem tabii. O artık kısmet.
Ender bu gelin duvak ne
<chuckles>
Fırlatıp attım artık, bilmiyorum yani.
ayak? Olur mu?
Bilmiyorum, ben attım yani artık gerisi bana.
Kafasını da yardım, ne olacak bilmiyorum yani.
Bak.
Böyle gelin ister mi? <chuckles>
Neyse, böyle bazı insan da döverek sever. Yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Bu arada biz bunu aslında yapmak istememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi şiddete hayır demek için.
Şiddete karşı, evet.
Ben hayatımda yok.
Şiddetin her şekline karşıyız.
Kadına kesinlikle el kalkmaz. Onlar her ne olursa olsun kadın bir tanedir. O yüzden kadına hiçbir zaman el kalkmaz. Hani bunu da aslında bir nevi mesaj verelim ya.
Teşekkür ediyoruz. Harika bir mesaj. Anlatsanıza biraz, ne olacak böyle?
Dedikodu mu yapalım biraz?
<laughs> Yani güzelsiniz ya, çok güzelsiniz, çok yakışıyorsunuz.
Teşekkürler.
Nasıl
Teşekkürler.
Bizi çok benzetiyorlar birbirimize Öykü Hanım.
tanıştınız? Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Bir arkadaş ortamında.
Bir arkadaş aracı oldu diyelim aslında.
Aslında evet bahsediyorlardı. İşte böyle böyle bir çocuk var.
Demişler ki yakışıklı uzun boylu bir çocuk var, ister misin falan diye.
<chuckles>
Peki şaka bir yana.
Sen ne dedin Hatice?
Ben çok severim ya böyle esmer, uzun boylu. Gerçi bu kadar uzun boylu sevmem ama yani
Hevesin tuttu.
Fotoğraflarda bu kadar uzun durmuyordum. 1.85 falan zannediyormuş beni.
bir de şey, ben hep şimdi resimlerde bakıyordum, çok hoşuma gidiyordu. Hep hani realde daha farklıdır ya insanlar. Yok dedim ya, bu kadar yakışıklı olamaz. Çünkü resimlerde çok hoş gerçekten.
Estağfurullah.
Gördüm böyle, böyle kaldım yani. Şöyle bir kaldım. Yani dedim resimlerde daha güzel.
Aslında çok utangaç bir yapısı var. Şöyle bir şey.
Evet, biliyoruz canım.
Biz mesela karşılıklı oturuyoruz. Normalde senelerdir şarkı söyleyen bir insan neticede. Dedim ki bir bari şarkı söyle de canlı dinleyeyim dedim. Hani karşılıklı oturmuşuz madem diye. Şarkı söylerken onun bir hareketi var. Sürekli onu yapıyorum. Elini şöyle sürekli yapmaya başladı. Dedim onu niye yapıyorsun dedim. Hani utançtan artık göz göze gelmemek için işte araya nesneler falan filan sokup bir şeyler yapıyor.
Sana da mı yapıyor? <laughs>
Bana yapıyor.